altı Kasım iki bin yirmi beş Oto, Bahçe ve Yapı Market flaş indirimleri Trend ama Hepsi'de. Önce Trendyol'dan başlıyoruz. Birinci sırada Stavia markasının soğuk rüzgar geçirmez, suya dayanıklı motosiklet eldiveni var. Trendyol Plus'a özel fiyatla diğer platformlara göre yüzde yirmi yedi indirimli. İkinci sırada Kardarp on üç parçalık araç bakım ve yıkama seti. Son otuz günün en düşük fiyatında diğer platformlara göre yüzde on yedi indirimli. Üçüncü ürün ise Vodasial fayans ders kalemi seti. Sepette yüzde on beş ek indirim uygulanıyor. Diğer platformlara göre de yüzde on sekiz avantajla listede. Ve şimdi Amazon. Birinci sırada Bosch Universal Aquatak yüz otuz beş yüksek basınçlı yıkama makinesi. Amazon'un seçimi etiketiyle diğer platformlara göre yüzde beş indirimde. İkinci sırada Hikes markasının bahçe salıncağı örtüsü var. Dış mekan kullanıma uygun, Amazon'un seçimi olarak öne çıkıyor. Diğer platformlara göre yüzde on indirimli. Üçüncü ürün Weber'in dört kilogramlık briket kömürü. Diğer platformlara göre yüzde sekiz indirimli. Ve geldik Hepsiburada'ya. Birinci ürün Bosch Easy Pump akülü hava kompresörü. Diğer platformlara göre yüzde yedi indirimde. Ayrıca peşin fiyatına üç taksit fırsatı var. İkinci sırada Kraftech Premium buharlı far temizleme ve parlatma seti. Sepete özel yüzde on ek indirimli. Diğer platformlara göre de yüzde sekiz avantaj sağlıyor. Ve son olarak Würth markasının beş yüz mililitre silikon spreyi. Metal ve plastik yüzeylerde uzun süreli koruma sağlıyor. Sepette yüzde on ek indirimli, diğer platformlara göre de yüzde on altı avantaj sunuyor. Evet, şimdi indirimli ürünlerin teknik detaylarına biraz daha yakından bakalım. Trendyol ile başlıyoruz. İlk ürün Stavia motosiklet eldiveni. Avuç içinde ve parmak uçlarında yer alan silikon baskı sürüş sırasında sağlam bir tutuş sağlıyor. Baş ve işaret parmaklarındaki özel iletken kumaş telefon kullanımı sırasında kolaylık sunuyor. Esnek yapısı elin formuna uyum sağlarken nefes alan kumaş terlemeyi önlüyor. Rüzgar ve suya karşı dayanıklı yapısıyla kış sürüşleri için ideal. İkinci ürün Sardarp on üç parçalık araç bakım seti. Lastik parlatıcıdan motor temizleyiciye, oto şampuanından cam suyuna kadar her şey tek bir kovada toplanmış. Mikrofiber bez ve süngerler sayesinde yüzeylerde iz bırakmadan temizlik yapılıyor. Setin genel tasarımı araç bakımını düzenli ve pratik hale getiriyor. Üçüncü ürün Vodasale beyaz ders kalemi. Su bazlı ve kokusuz yapısı eski ders çizgilerini yenileyerek daha temiz bir görünüm sağlıyor. İnce ucu sayesinde uygulama sırasında kontrol kolay, hızlı kuruyan formülüyle de kısa sürede sonuç alınabiliyor. Şimdi Amazon ürünlerine geçelim. Bosch Universal Aquatak yüz otuz beş yüksek basınçlı yıkama makinesi bin dokuz yüz watt motor gücü ve yüz otuz beş bar basıncıyla güçlü bir performans sunuyor. yedi metrelik hortum ve beş metrelik kablo uzunluğu geniş hareket alanı sağlıyor. Üzerindeki üçü bir arada püskürtme başlığı parçalayıcı jetten döner, jete kadar farklı temizlik modlarıyla uyumlu çalışıyor. Hex bahçe salıncağı örtüsü kalın dokulu polyester kumaşıyla su geçirmez ve rüzgara dayanıklı bir koruma sunuyor. Gizli fermuarı ve yan tokaları örtünün sıkı durmasını sağlarken iç kısmındaki kordon sistemi rüzgarda savrulmayı engelliyor.
Çoğu yumurta tipi salıncağa uyumlu ölçüleriyle dış mekanda uzun ömürlü kullanım için tasarlanmış. Weber dört kilogram briket kömürü, kayın, gürgen ve meşe karışımından üretilmiş. Doğal ahşap aromasıyla dengeli ısı sağlar, blok formu sayesinde uzun süre yanar. Ambalajın sade ve işlevsel tasarımı markanın pratik kullanım anlayışını yansıtıyor. Ev tipi veya profesyonel ızgara kullanımlarında stabil ısı isteyenler için ideal bir ürün. Ve geldik Hepsiburada ürünlerine. Bosch Easy Pump akülü, hava kompresörü, yedi buçuk beygir motor gücü ve dokuz bar basınç kapasitesiyle küçük hacimli şişirme işleri için güçlü bir çözüm. dokuz litrelik hava hacmi, otomobil, bisiklet ve top gibi farklı alanlarda kullanılmasını sağlıyor. Kompakt gövdesi ve dijital ekranı sayesinde taşınması kolay, şarjlı yapısı da kablo ihtiyacını ortadan kaldırıyor. Kraftech Premium buharlı far temizleme seti dokuz parçalık profesyonel bir ekipmandan oluşuyor. İçinde özel solüsyon, ısıtıcı cihaz, zımpara ve eldiven bulunuyor. üç. Adımlı uygulamayla far yüzeyindeki matlaşmayı gideriyor. Eski parlaklığı geri kazandırıyor. Kullanım kolaylığı sayesinde hem araç sahipleri hem de otobakım profesyonelleri için uygun. Son ürün würth beş yüz mililitrelik silikon sprey. Araç içi ve dışındaki plastik, lastik ve metal parçaları korumak için kullanılıyor. Antistatik etkisi toz tutulumunu azaltıyor, kauçuk yüzeylerde çatlamayı önlüyor. Uzun püskürtme başlığı sayesinde dar alanlarda bile hassas uygulama yapılabiliyor. Dayanıklı formülü uzun süreli koruma sağlıyor. Fiyatlar artış eğiliminde. Bu fırsatlar uzun sürmüyor. Günün indirimlerini kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.